Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel bir şerbetli tatlı tarifiyle geldim. Özellikle değişik tatlar arayanlar muhakkak bu tarifi deneyin derim. Öncelikle şerbetini hazırlıyoruz. Şerbeti soğuk, tatlımız sıcak olacak. Toz şeker, su, bir dilim limonumu tencereme ekleyip kaynamaya bırakıyorum. Yaklaşık 15 dakika kaynayıp soğumaya bırakıyorum. Ben videoda 1,5 ölçek kullandım ama açıklama kısmına bir ölçek olarak malzemelerini ekliyorum. Oradan bakarak ulaşabilirsiniz. Margarin, yumurta, irmik, ceviz içi, tahin, kabartma tozu, vanilyamı ekliyorum. Un hariç tüm malzemelerimi ekledikten sonra yoğurmaya başlıyorum. Tüm malzemem özleştikten sonra azar azar unumu ilave ediyorum. Hamurumuz ne çok sert ne de çok yumuşak olacak. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettikten sonra şeklini veriyorum. Cevizden büyük parçalar kopardıktan sonra bir kenara alıyorum. Şöyle biraz yoğurduktan sonra kenara alıyorum. Yuvarlayıp hafif bastırdıktan sonra bir çay bardağı yardımıyla şu şekilde hafif bastırarak çizikler atıyorum. Hamurunuzun büyüklüğüne göre 3 veya 4 çizik yapabilirsiniz. Tüm hamurlarımı bu şekilde verdikten sonra önceden ısıttığım 200 derecede fanlı ayarda pişiriyorum.
İlk sıcaklığı geçtikten sonra şerbetini ilave ediyorum. Tüm şerbetini çektikten sonra Antep fıstığıyla üzerini süslüyorum. Sizler dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şöyle kıvamı da göstereyim sizlere. Videomu bu kısma kadar izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenip abone olan herkese çok ama çok teşekkür ederim.